Selamun aleyküm. Bugün bir şeyler çizmece.
Bayı yaparım. Koşu
İyi lan. Evet arkadaşlar, bugün üç boyutlu E yapıyorum. üç boyutlu E. Çok ciddi.
Alo.
üç boyutlu E.
Nereden daha? İşlerinden nereye?
İş yaptım lan. Şöyle şöyle şöyle.
Başından olsa.
Şöyle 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 şöyle. Ah, E. Bu E, bu normal E, mükemmel E, bu bozuk M, bu ne? Bu normal E, bu bozuk E, bu yan E.
Bayı bayı. Koşu bayı.
Bu yan bozuk E. Bu normal E. Bir tane daha bir şey yapacağım.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, biraz evde kaos yaşadık ama E çizdim. Şimdi bir daha E çizeceğim. Çizmeyle ilgili bir video. Çiziyoruz bir şeyler.
On,
İşte orada E çizemiyoruz falan diyorlar adamlar.
on üç, on üç, on dört, on beş,
Sinirim bozuluyor. İşte çiziliyor bak. Bu normal E.
on beş.
Ha. Normal E. Bu yan E. Yani çok kolay bir şey yapılışı. Mükemmel.
Hadi hadi.
Size bir şey göstereceğim.
Üçer sayacağım, üçer.
üç, dört.
On beş,
Arkayı takmayın siz. Bana bak.
on altı.
Şöyle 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 şöyle
Kaç? Gerizekalı şurada var zaten. İstersen geriye doğru, istersen ileriye doğru. Onu geriye doğru yirmi yediden sonra yazacağım.
şöyle şöyle.
Geriye doğru nasıl?
Yok, olmadı arkadaşlar.
yirmi dört, yirmi bir, on sekiz, on beş.
Şöyle şöyle şöyle.
Yaz.
Yok, olmadı. Aşağı arkaya geçelim. Şöyle üç, dört, beş.
yirmi dört.
Şöyle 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 <clears throat>
Sence?
Sen şimdi.
Sayar mısın?
on yedi.
Hayır, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi altı,
şöyle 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 şöyle
yirmi altı, yirmi, yirmi altı, yirmi
şöyle Şöyle. Burada bir şey bir şey algıladınız mı şurada?
yirmi dörtten sonra.
Bak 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 şurada.
yirmi iki, yirmi yirmi bir.
Burada. Anladın mı? Anladın mı? Bak çabuk söyle.
Saysana! yirmiden sonra geriye doğru.
Sana söyleyeceğim yani. Yorum yorumları kapalı.
Geriye doğru sayacağım.
Hayatında bir şey söyle.
Çarpmaları da sayıyor.
Burada ne ilgili bir şey var?
yirmi bir,
Tabii ki bu a yani ikisini sev, sevdiği bir şey değil.
yirmi, on dokuz, on sekiz,
Ne var burada? H.
hayır on altı, on altı,
Nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
on altı,
H nasıl olabiliyor?
on sekizden önce on sekiz,
Neyse. H'nin üç boyutlu halini yapıyorum.
on altı, hayır. Üçer sayacağım üçer, on yedi,
Şıppala koppala koppala
On altı, on beş, on dört.
on beş yazacağım, on beş,
şıppala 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 şıp
on beş, on sekiz, say.
olmadı.
Hayır, ileriye doğru say.
Hmm, hop
Arttıracağım. on sekiz,
hop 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 hop
on sekiz, on dokuz, on dokuz, on dokuz, on dokuz,
On sekiz,
hop.
yirmi, yirmi bir.
yirmi, yirmi bir.
Emine birisi bak.
Hmm. Siz arkaya takmayın.
sekiz, beş, bu geriye doğru. beş, altı, yedi, o da ileriye doğru.
Kaç yazacağım?
Hmm.
yirmi bir.
Şöyle şöyle yaptık mı?
yirmi birden say, yirmi birden sonra ileri. yirmi bir, yirmi.
Son kez bir şey daha yapacağım öbürlerine bas. Şöyle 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 siz arkaya takmayın.
Ay yirmi birden sonra
Belki takmıyorsunuzdur. Takmayın.
yirmi dörtten sonra
Şöyle yaptım.
hayır.
Böyle.
yirmi dört, yirmi beş,
Şöyle. Şöyle. Eh. Böyle böyle. Ah yaptım arkadaşlar. H. Yapamadığım H'ler de burada. Bekle. Şu yapamadım. Şu orta kapalı.
yirmi dört, yirmi dört, yirmi üç,
Burada şurası kapalı. Yine olmaz. Aa bak bu düzgün.
yirmi birden sonra
Neyse arkadaşlar. Kalem nasıl?
yirmi, hayır, yirmiden sonra on sekiz, on dokuz,
Hı hı. Bak şu durdurabiliyorum hemen.
yirmiden sonra on sekiz,
Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Ne yapalım arkadaşlar? I yapalım. I en kolay şey.
yirmi beş,
Bitti. Şu
altı, dokuz, on iki,
şey yap.
hayır ileri çekil, Emirhan var zaten.
Küçük I.
üç, altı, dokuz, on iki var orada değil mi? on iki buraya kaç yazıyor?
on beş,
Ha, on beş değil.
on sekiz,
Hmm.
yirmi bir,
Hayır, on iki yazacağım.
on iki,
Ex Alperen. En sevdiğim kalan kalanlardan odur.
on beşten on on sekiz.
Kalan kanal kanal kan, kanallardandır.
yirmi dörtten önce kaç? yirmi dörtten önce kaç?
yirmi yedi.
Hayır.
Ya bak yirmi dörtten sonra yirmi
Önce demedim, sonra dedim.
İki tane küçük E yapacağım.
yirmi bir.
bir.
Bu yirmi, yirmi dörtten önce.
Olmadı.
on sekizden önce.
yirmi bir.
Hayır.
Ya.
Aha.
on sekizden önce.
Bu küçük E. Bu bozuk küçük en en bir bloklu bozuk bozuk bir blokluk E.
Emirhan bak. Burası ileriye doğru, burası geriye doğru. O öncesi sonrası bunlar.
Bu bir bir yarım blokluk bir E.
Öncesi sonra. Önce hangisi? on sekizden önce hangi sayı varmış? on sekizden önce on beş. Ha, on, on sekizden sonra
V V V V V V.
yirmi bir.
hı. Tamam, yirmi birden önce kaç varmış?
yirmi dört.
Hayır.
yirmi.
Hayır. yirmi birden önce! yirmi bir hangisi?
Aşağıda arkada bir şey oluyor. Arkada biraz kaos olmuş olabilir. Ben de ders yaptırıyorum bana.
İşte aşağıdaki üçer ritmik sayma ile ilgili ifade verilmiştir. Doğru ifadelerin başı, başındaki kutucukları başlayarak işaret sayısı sonrası söylenen
Biraz zor yaptır. Durun arkadaşlar. Şu elime bakmayın. Şuradaki tişört su aldığı için bir böyle yap.
Ondan sonra üç, altı,
Bakmayın bana yani bir şey yok.
iki, dört, işaret.
Ay, makasımı buldum.
İşaret.
on beşten başlayarak işaret sayarsak üçüncü sayı söylediğinden sö-, söylenen sayı yirmi dörttür.
Hop.
on beş hangisi?
Yani.
Tamam, üçüncü, üç, üç, on beşten sonra üçer sayı on beş, on beş, on sekiz,
on sekiz,
yirmi bir, varmış o.
Ben
İşaret olmayacak. on ikiden başlayarak işaret sayarsak altı söylenen sayı yirmi yedidir.
nasıl bir şey? Bir tane daha yazacağım.
on ikiden sonra on iki, on iki, on beş, on dört, on sekiz, bir, iki, üç, dört,
on iki, on yirmi, dört, beş, altı,
altı,
Söyle yazayım mı?
Hayır, şunu. Altıdan başlayarak üçer ritim saymada, beşinci saymada söylenen sayı yerine gelecek. Altıdan sonra altı, dokuz, on iki, on beş, on beş, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi bir,
Dokuz, on beş mi? yirmi
üç, dört, beş, altı.
altı mı yapacağım?
Hayır, yanlış oldu. beş, altı olmadı.
Bak okumayı birazdan yapacağım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş.
Tamam. Şimdi bu şeyleri siyah, bazı şeyleri sayarak boncuk ol. Üçten sonra
dört, beş, altı.
beş, altı say, altı sayarak yaz.
Bekle.
Altı.
Ya dur! Birazdan götürme. altı, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört.
Hayır.
Ya.
Dokuzdan sonra say düzgünce.
Abone ol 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 ol.
on, on iki, on.
Neyse arkadaşlar, hadi bay bay, görüşürüz.
Hayır Emirhan.
Muhittin Dar.